Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynuyorum. Bakalım ne yapacağız? altı dört altı altı başlıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar yeni sezon başladıktan neredeyse hemen sonra bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar karakterler gelmiş ya. Ah, ah, kendi A F K. A F K Kenji. Kenji'yi geberttik. Ama biz bu maçı kazanırız arkadaşlar. İki kişi A F K. Oha. İlk maçtan bu kadar şanslı olacağımız arkadaşlar kim bilebilirdi ki? Arkadaşlar hadi Ömer yaparsın. İyi. Şöyle. Daha fazla geldi. Ya öldürsün öldürmüyor ki. Ya ultimi attım yanlışlıkla ya. Evet, sen nereye gidiyorsun? Yes be. Arkadaşlar ilk maçımızı çok iyi bir şekilde kazandık. İlk maçlarda iki kişi bir de A F K kalmıştı. İlk maçta bu kadar nasıl şanslı olduk ben de bilmiyorum. Karşıma like'ımı yolladım. Şöyle. Benim hesabımda kardeşim oynuyordu arkadaşlar. Onu reddet. Bekleyin arkadaşlar. Oo, efsanevi. Son yüz kupa. Yazalım şöyle kulübe. Bir. Y. Son. Y. K. Arkadaşlar bir de bir de arkadaşlar size kulübümüzü tanıtayım. Gelmek için on beş bin kupaya ihtiyacımız var. Hadi Türkler. Benim üzerinden gelebilirsiniz. Size I D'mi göstereyim.
So awesome.
Şöyle bir şey olacak. Böyle bir şey olacak. Hatta ekran fotoğrafı bile alabilirsiniz şöyle. Nasıl alıyorduk ya? Neyse arkadaşlar boşver. Tamam bakalım başlayalım bir.
Hayır. Ve bakalım ne yapacağız arkadaşım duruyor. Arkadaşlar beklemiyorsanız on altı bin kupada var. Başarı bakalım. Diğer maçımız nasıl geçecek ben de merak ediyorum. Oo. Güzel mi? Her ne? Hades Mortis. O Hades. Yani Brawl Pass Brawl Stars kim var ki? Açtım. Cordelius çıktı arkadaşlar. Bir de Cordelius üç dört gün önce açtı. Ama dokuz yüz dokuz kupa. Arkadaşıma da buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Arkadaşlar bu sefer birazcık Amber sıkıntı ve arkadaşlar karşıdaki Amber ve Colt biraz sıkıntılar. Bende de Spike var kanka. Kanka. Kanka sana öldük kanka. Hadi Tetris. İyi arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz. Çok iyi gitmesek de idare eder. Hadi tut onu. Colette'e aferin. Tut onu Colette. Aa iyi. Ah be. Az daha yapamıyorlar. Şu iki kişiyi buradan çok güzel öldürdüm. Tut onu. Oy. Bir sıfır. Arkadaşlar eğlence yaparken Ya arkadaşlar o ilk de gol yemedik arkadaşlar. Ölseydik ben çok üzülürdüm. Sonra Colette. Ben seni korurum. Yes be. Onu da tuttuk arkadaşlar. Zar zor da olsa alıyoruz ya. Ne? Arkadaşlar değdi. Arkadaşlar arkadaşlar. Ya, ya yüz on iki canı kalmış adamın ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü maçımıza başlayalım. İlk maçta birazcık sıkıntı yaşadık. Dynamike bizi çok kötü. Ya yine kadar saçma karakterler geldi. Bibi. Of. Mortis. Şey, internet kasıyor görüyor musun? Ya yeme işte onu ya. Ya ilk baştan bile yemeyelim ya. Ya daha ilk atak ya. Hmm. Şöyle güzel gidiyor. Yes be! Adamsın. Adamsın be Ömer. Lan tutsana onu. Sen orada bekle ben de ben buradan satacağım. Lan. Ya arkadaşlar bu ne be? Bu ne be? Ya Mandy bot ya. Siz de bana hak veriyorsanız Mandy bot diye. Hangi kime katılsak?
Hmm. Önce çift hesaplar. Sonra çift hesaplaşma oynayacağız. Uy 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 uy. Ya arkadaşlar Shelly gelmiş ya. En azından çok sıkıntı bir harita değil. Çok güzel bir harita değil sanırım. Tam anlamadım da burada pek bir çalı göremedim. Ya gelme Surge pası. Spastik Surge. Şu, aslında bunu uzaktan uzaktan vurursam alabilir miyim? Ya alamadım ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar. Mesela ben buradan El Primo alsam.
I am a creature of the night. I am a creature of the night.
Mortis'i alalım arkadaşlar. Temizleyin. Şöyle. Aa, savaş topu Mortis almışım iyi. Nerede sıkıntı? Bıçak. İlk de soygunda değiliz arkadaşlar, yoksa biz yüzde seksen kaybederdik. Yüzde yüz. Gebert onu, adamsın.
Witness my power.
Ya onu atacaktım ya. Hadi kendi spası at onu.
I bring you the gift of
Oo, yanımızda.
I'm mortified. How dare you meet again? I bring you the gift of darkness.
Ne yapsak? Nasıl bir taktik uygulasam? Şöyle engelli. Ya bu ne ya? Çok savaş topunda bile iyi mi oynuyor ya? Ya A F K kalma.
Şimdi buradan taktiksel bir gol atmayı hedefliyorum. Atamadım. Ya Kenji hiçbir şey tutturamadın ya.
I bring you the gift of darkness. I'm mortified. Feel my wrath.
Gol yemiyoruz değil mi? Gol yersek ben çok sinirlenirim.
I bring you the gift of darkness.
Hadi onu at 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 at.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşım o.
Slice and dice.
Arkadaşlar mutluca dans edebiliriz. Ne kadar çok ya.
Have much fear, Mortis is here.
Arkadaşlar sanırım arkadaşım bitti. Arkadaşlar zaten videoyu bitirecektim. Herkese görüşmek üzere, bay bay. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.